Alayım. Evet. Silly Genie.
Ses geliyor mu? Bir baksana bilgisayarından sesim geliyor mu yayında diye.
Ne? Bakıyorum. Silly Genie. Silly Mi? Aa, geliyor. <laughs>
Benim sesim geliyor mu? Benim sesim geliyor mu?
Senin sesin bir zahmet ki.
<laughs>
Bir zahmet.
Kimse gelmedi. Aa, biri geldi.
Silly Genie. Wow.
O da sen misin zaten ya.
<laughs> Silly Genie. Wow.
Dora hani gelecektin ya? Gelmedi.
Tüt, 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 tüt.
Ne oldu? Canlı yayın yapıyorum.
C yapıyorum.
Sus. Rüzgar'a... Aa, hello, ne yapıyorsun? Hoş geldin Rüzgar.
Silly mi ne?
Yok bir şey. Benim yazlıktan bir arkadaşım. O da senin gibi şey işte uzun zamandır bir arkadaşım.
Anladım. Merhaba.
<laughs> Her neyse. 3 kişi var yayında.
Biri benim, biri o.
Diğeri de Dora'dır bir zahmet. Benim yüzüm gözükmüyor değil mi yayında?
İnşallah.
Hayır, ben çünkü PKXD'yi gösteriyorum şu anda. Bir baksana.
Tıt, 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 tıt. Evet, görünmüyor.
Tamam. 5 kişi olduk. Yazlığa geleceğim mi? Yazlığa gelebilirim de gelemeyebilirim de. Çünkü yazın farklı bir planlarımız var. O yüzden. Bu arada Rüzgar yayında kaç yıllık olduğumuzu o tarz şeyleri bahsetmezsen sevinirim. Kanalda çünkü yasak zaten. Bu tarz sorular. Yani ya da işte bahsetme falan. Yani kısacası hayatımızdan bahsetme, anladın mı? Çünkü kanalda biraz saklı gibiyim o yüzden. Çok bilgilerim yok.
Bir şey olursa bu arada benim abim babam falan gelirse benim sesimi şey yap, tamam mı? Benim sesimi kapatma da beni aramayı kapat.
Ya da sen direkt sesi kapat. Oyunda ismin ne?
Ben yapamayabilirim belki de. Sen direkt kapatırsın öyle bir şey olursa, tamam mı?
Merhaba. Tamam.
Oynayalım yani Dora.
Eğer canlı yayındaysan.
Oha, 31 kişi olduk.
Çok iyiyim oğlum.
Aleykümselam.
Merhaba, merhaba.
Selam herkese.
Gülsüm galiba XXG XX 64 72 67.
Ben Evet. 25 kişiye düştük arkadaşlar. Bu arada galiba kapak fotoğrafından geliyorlar, bilmiyorum ama biraz güzel. Kaç yaşındasınız arkadaşlar? Dedim ki evet, yasak.
Özel sorular sormak yasak.
Selam, selam. <laughs> Roblox'u nasıl açtın? Bu Roblox değil ve ayrıca Roblox'u evet açabiliyorum ama şu anda Roblox'a giremem arkadaşlar. Çok tatlısın, teşekkür ederim.
Yalnız erkek o.
Evet. Ama olsun, böyle şeyler söyleyebilirler.
Ya.
<sighs> Oyunda ismim şöyle göstereyim. Şöyle. Kalp atar mısın? <laughs> Çok yapamıyorum ben ama böyle yapabilirim. Tahmin edeyim mi yaşını? Yani tahminlerinizi söyleyebilirsiniz tabii ki. 10 yaşındayım kızım ve ismim Deniz. Güzel. Binekeri Nuro'ya ne verirsin? Binekeri'ye farklı şeyler verebilirim ama Nuro bende var, o yüzden bir şey vermem. Arkadaşlar bu arada ben <clears throat> şöyle söyleyeyim, 13 yaşında diyebilirim. Canım ben sana neşeli ayıcık binek vereyim, sana, bana pumps ver diyor. Kimseye pumps vermiyorum o yüzden yani Tiki'ye ne verirsin? Tikim var arkadaşlar. Bir şey vermem o yüzden. Nereye düştüm ben? Demin Japon kız konuşuyordu. Neredeyim lan? Bilmiyorum. Lez misin? Hayır yani. Hayır yani. <laughs> Oyuncu adın ne? Şey göstereyim, buradan beni ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Binek fluff var mı? Ya binek fluff'ım yoktu ama fluff'ım vardı. Binek değildi yani. Öyle. Yap şap şap yapma ağzını, ne alaka? Dur bir dakika. Neyse. Merhaba. Bakımlı köpeğe ne verirsin? Takas almıyorum. Ya da takas gibi şeyler yayınında yasak. 102 kişi olmuşuz oha. Her neyse.
Görüşürüz. Niye 102 kişi izliyor lan? Bilmiyorum. Belki merak etmişlerdir. Sen kız mısın erkek misin? Erkeğim arkadaşlar. Abla bugün benim doğum günüm. Abi. Lulu kapağınızı verirsen çok mutlu olurum. Benim Lulu kapağım yok. Ayrıca dediğim gibi <clears throat> takas almıyorum. Hola hola. <laughs> Bu arada ben Alman değilim. Benim numara ve ismin ne? Şöyle göstereyim. Arkadaşlar sen erkek misin? Evet erkeğim. Kaçıncı seviyesi? 20. Geldim. Hoş geldin. Instagram'ım var mı? Instagram'ım var. Zaten detaylı bilgiler benim açıklamamda veya farklı şeylerde yazıyor yani. Abi bugün benim doğum günüm. Dediğim gibi sesin kız gibi sanki, linç ve spam değildir. Evet beni <clears throat> benzetiyorlar. Yani benzetmeniz biraz normal. Benim doğuştan böyle. Ama benzetmenize de çok bir şey diyemem yani. Bu arada V Plus'ı ben bir moderatör olarak hackleyeyim. Arkadaşlar isteğimi kabul eder misin? Adım Ayıcıkların Ustası. Hiç benzemiyor ki. Yaşın kaç kanka? 13. Abi adın. He. Gerçek hayat olarak soruyorsun Çınar. Bakalım. Bu mesajı. Arkadaşlar niye beni Araplar izliyor pardon da. Yani bu arada arkadaşlar benim sesim birazcık ince, o yüzden <laughs> biraz İran'da 13 olacak KO. Evet doğru arkadaşlar. Sabit yapar mısın kanka? Ne sabiti? Ha, tamam bunu sabit yapacağım evet. Abi adın ne oyunda? Adım hemen şurada yazıyor arkadaşlar. Buradan beni ekleyebilirsiniz. Abi Arap değil Korece. Ya KO da değil KO arkadaşlar. KO dedim. Kanka bence doktora görün çünkü ergenlik çağındasın ve sesin böyle olması normal değil bence. Yani ergenlik çağında daha belki girmemişimdir bilmiyorum. Zaten 13 yaşında girilmiyor ki, erkekler 15 yaşında giriyor. Abi hangi güncellemede katıldım PKX'ye? Ben arkadaşlar 2019'da katıldım. Artık 2018'de kimse inanmadığı için böyle demek zorundayım.
Abi online isen gelebilir miyim? Tabii ki. Abi Stray Kids'i biliyor musun? Evet biliyorum ve biasım da var hatta. Doğru mu söyledim acaba? Hiç bilmiyorum çünkü o tarz şeyleri. Abi sen ilk oyun ben ilk oyuncuydum. Güzel. Abi sen hangi takımlısın? Galatasaraylıyım diyebilirim. Çünkü babam Galatasaraylı, annem de Galatasaraylı. O yüzden öyle diyeceğim. Abla sesin çok kız sesine benziyor. Az da sana abla diyecektim. <laughs> Tobias mı? Yok ki. Her neyse. Abi ne bir troll mü? <laughs> O ne? Abi ismi yazınca yanında numara var, o yazılacak mı? Evet. Onda hemen şu bölüme yazıyorsunuz arkadaşlar. Şu arama butonuna giriyorsunuz ve buradan adımı ve numaramı yazmanız gerekiyor. Veltina mı? Valentina. <laughs> Valentina. Hoş geldin Valentina. Kaç yaşındasın? 13 yaşındayım dediğim gibi. Ama gireceğim yani. Abi keşfetten geldim. Hoş geldin. <laughs> PKXD KEO kaçıncı sınıfsın? 13. Şey 13 yaşında olduğum gibi <laughs> ya, konuşamadım. 13 yaşında olduğum üzere ya 7. sınıf oluyorum. Arkadaşlar sizce bakımlı köpek 2019 peti mi? 2019 peti değil. O 2021 mi? 2022 peti miydi? Öyle bir şeydi galiba. Kız mısın? Hayır. PKX. Dur bir dakika. Şey bak. Erkeğim ben. <clears throat> Buradan da beni ekleyebilirsiniz bu arada. Bana istek atmış mısınız? Bir bakayım. Oha. Abi buz tilkisinin geldiği zaman kaç yıldı? Buz tilkisi çok... Oha kaç kişi atmış? Arkadaşlar valla 2021-2020 vardır çünkü buz tilkisi baya şey yani eski. Ben bunları kabul edeyim bir.
Nasıl, erkek misin? Evet. Bir sorun mu var? Nasıl erkek? Evet erkeğim. 53 kişi. Ben de 73 kişi gözüküyor şu anda. Abi arkadaş isteğimi kabul et. Dur bir dakika. Aa, edememişim. Bir dakika arkadaşlar. Birkaç kişi silmem gerekiyor. Ki erkek kurallar, spam, küfür yasakları, reklam. Evet, bunlar <sighs> zaten öyle bir şeyi şey yapmıştım. Bundan birkaç kişi silmem gerekiyor. Bu da birazcık yorucu olacak tabii ki. Abi sen yazar mısın? Tabii ki. Ama sizi sadece davet etmem gerekiyor. Çünkü birazcık şurayı açmam gerekecek. Marshmallow kabul edeyim. Tamam. Arkadaşlar şimdi bir dakika, sizi davet ediyorum. Bir dakika. Zaten. Tamam. Koduna bakalım. Bir dakika. Seni vallahi öyle birini göremedim. Arkadaşlar bana sadece adınızı kodunuzu yazın ki ben sizi davet edeyim. Tamam. Dur. Hello. <laughs> Hello. <laughs> Bakayım kaç yaşındasın? Ben 7. Peki. Burası sana göre birazcık küçük değil mi? KEO PKX'e bana ark atar mısın? Please ben yarın gireceğim oyuna. Siz bana atın, ben sizi yakın zamanda eklerim. Abi sen bana arkadaşlık isteği atar mısın? İsmim Esma, numaram. Ben sizi davet edeceğim arkadaşlar. O yüzden bana adınızı kodunuzu söylemeniz gerekiyor. Esma yazalım.
80 41 25 tamam. 25. Ben sizi davet ediyorum arkadaşlar. Gelir zaten size. Pams'a ne verirsin? Bilmiyorum. Ne istediğine bağlı tabii ki. Crazy Queen 660 687 660. Crazy. Hadi ben niye buradan şey yapıyorum ki? Buradan göndermem gerekiyor. Dur bir dakika. Yanlış yazmışım da. 660 687 tamam. Hepinize davet ediyorum arkadaşlar. X X X tamam. Burcu. Tamam. 857. Tamam. Diğerine bakalım. Slate 474 tamam. Ay dur olmadı. Böyle deneyeyim. 474. Tamam bakalım. Tamam. Kuromi PKXD 255. Ya durun. Kuromi Bismillahirrahmanirrahim, ödüm koptu. Disili arama beni. Tamam. Uni W Q dur, Uni W bir dakika ya. Herkes yazıyor. Yetişemiyorum. Fatma 317. Pascal YT 131. 131 41. Evet. Davet ettik. Birkaç kişi gelmiş, evet. Geliyorlar hatta. Şimdi. Herkes geldiğine göre bakalım mesajı gösterelim bir. YT Zeynep BS. Arkadaşlar bir dakika. Yavaş yavaş yazın. Hepinize yetişemiyorum çünkü. Zaten hiç kimse gelmemiş de. YT Zeynep BS. 585 30. 30. Tamam. Tamam, davet ettim. <clears throat> Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar kusura bakmayın. Telefonun bazen ayarı bozulabiliyor. Tamam arkadaşlar, bir dakika arkadaşlar. Disilicim ben seni Meet'ten da arama beni. Seni Meet'ten arayacağım. Disili.